Aileler çocuklarda 6-7 yaşlarına kadar görülen abartılı söylemler ve hayallerle ilgili ifadeleri gerçeğin tam olarak çarpıtılması anlamına gelen yalanla karıştırmamalıdırlar. Çocukların gelişim süreci içerisinde gerçeklik duygusunun oturması biraz zaman alır. Çocuklar olayları zengin hayal güçlerini kullanarak gerçek olmayan abartılı bir şekilde anlatabilirler. Aileler bu anlatılarla bir uyum ve davranış bozukluğu olan yalanı birbirine karıştırmamalıdırlar. Çocuklarda bir uyum ve davranış bozukluğu olarak görülen yalan söyleme davranışının altında ne gibi sebepler yatar? Buna bakalım. İlk olarak aile içinde veya çevrede çok sık yalan söyleniyor olması göze çarpmaktadır. Anne babalar yalan söyleme konusunda model oluştururlar. Anne babanın yalana başvurduğunu tanık olan çocuk da yalan söylemeyi öğrenir. Diğer bir neden anne babanın ve çevrenin yeterince sevgi ve ilgi göstermemesidir. Kendini değersiz hisseden çocuk, değerli algılanma ve onaylanma ihtiyacıyla sahip olmadığı bir şeye sahip olduğunu veya yapmadığı bir şeyi yaptığını ifade edebilir. Çocuk cezadan kaçmak için de yalan söyler. Ailesi tarafından aşağılanmamak ve cezalandırılmamak için yapmadığı davranışları yapmış gibi ya da yaptığı davranışları yapmamış gibi ailesine aktarabilir. Çocuklar özlem duydukları, olmasını istedikleri şeyler için de yalan söylerler. Babasından ayrı yaşayan bir çocuğun her gün babasının kendisini aradığını ifade etmesi ya da annesiz büyüyen bir çocuğun arkadaşlarına annesiyle yaptıklarından söz etmesi buna örnek olarak gösterilebilir. Bazen de bunun tam tersi bir tutumla çocuk annesi yaşamasına rağmen öğretmenlerine ya da arkadaşlarına annesinin öldüğünü söyleyebilir. Annesinin göstermediği sevgi ve ilginin özlemini çevreden telafi etmeye çalışmak bu durumun, bu davranışının nedenidir. Diğer bir neden, çocuk çevresinin hayranlığını kazanmak için de yalan söyler. Arkadaş arasında popülarite kazanmak çocuk için önemlidir. Örneğin ailesinin ekonomik durumu düşük olmasına rağmen arkadaşlarına çok zengin olduğunu söyleyebilir. Diğer bir neden ise anne baba sevgisi ve ilgisini paylaşmak istemediği için yalan söyleme davranışına başvurmasıdır. Kardeş kıskançlığı yalan söyleme davranışını ortaya çıkarabilir. Kardeşiyle ilgiyi paylaşmak istemediği için çocuk yalan söyler. Arkadaşlarının sevgi ve ilgisini paylaşmak istemediği için de yalan söyler. Özellikle ilkokul çağındaki çocuklar arkadaşlarının ilgisini kendisinde olmasını istediği için yalana başvurabilirler.
Son olarak erken çocukluk döneminde aşırı ödüllendirilen çocuklarda da yalan söyleme davranışı görülmektedir. Aşırı ödüllendirilen çocuk sosyal hayatla tanışmaya başladığında sosyal hayatın içindeki arkadaş, öğretmen gibi kişilerden de aynı ödüllendirmeyi beklerler. Bunu da elde etmek için yalan söyleme tutumu içine girebilirler ya da hiçbir davranışı ödüllendirilmeyen çocuk yalan söyleme gereksinimi duyabilir. Sonuç olarak anne babanın çocuğu küçümsemesi ve aşağılaması, kendi yalanına çocuğunu ortak etme çabası, çocuğundan beklentileri, çocuğuna doğruyu söyletme adına baskı yapması, çocuktaki çekingenlik, saldırganlık, aşağılık ve suçluluk duygusu gibi etkenler çocuklarda yalan söyleme davranışını ortaya çıkmasına neden olur.